Merhaba arkadaşlar. Merhaba demeden önce size bir şey daha diyeceğim. Bu Clash Royale'in üçüncü videosu ama Clash Royale'e bir güncelleme geldi. Ve artık her şey on dört level olabiliyor. Ben şu an on iki levelim tabii ki de. Ee, her level atladığınızda da bir tane sandık açıyorsunuz. Çok güzel bir şey. Ben tabii daha on üçüncü levelin sandığını açmadım. Evet, bu konumuz değil şimdi. Buraya yeni kartlar geldi abi. Efsane bir kartlar. Bak. Bak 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 bak, şimdi çok izle bak. Bam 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 bam. <laughs> Yani deli bir kart. Ben zaten şampiyon kartlarından en çok sevdiğim de bu. Haydut gibi bir şey. Haydut'u da çok seviyorum gerçi de. Haydut'u sevdiğim için bunu da seviyorum. Ve vuruş hızı da bayağı hızlı yani. Pa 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 vuruyor. Oduncu, oduncudan birazcık yavaştır belki. Öyle, bu da bu okçu abi. Pekka'yı alıyor kendisi. Öyle anlatayım yani size. Bakın şimdi çok izleyin. Yanına gelen bir adam olursa hemen kendi görünmez yapıyor ve ta- tarıyor ya. Efsane. Kaç saniye görünmez oluyormuş? Bizim grup siktir edin bunu. Saçma saçma şeyler geliyor. Neyse şimdi. Ee, kaç saniye görünmez oluyor lan? Bunu, bunu okumayacağım. Hiç gerek yok. Bu da ikinci en sevdiğim. Ama abi Mega Şövalye'nin tam iskelet hali ya. Bak sen şimdi abi bak. Burada bir ordunun her öldürdüğü adamdan ruh topluyor, tamam mı? O ruhların hepsini alıyor, tamam mı? Sonra iskelet çıkartıyor adam ya. Adam deli bir şey, bak bak. Abi efsane. Biz bunun turnuvasına göre de bir maç atacağız. Yani efsane, çok fazla iskelet oldu. Şu üstündeki seviyede olduğu sürece baya bir şey çıkarabiliyor. İskelet çıkarabiliyor. Canı da baya yüksek ha. iki bin üç yüz canı var adamın. Yani <laughs> deli. Deli adam. Vuruş hasarı az ve alan hasarı vuruyor. yüz seksen yani çok az. Bu kaç vuruyormuş lan? Bu iki yüz yirmi beş vuruyor ve taraması da efsane bir şey. Bu da yüz altmış vuruyor. Yani en güçlüleri bu. En fazla iksirlisi de zaten şu oluyor. Okçu kraliçe oluyor. Burada e, seviye hiçbir şekilde fark etmiyor. İstediğinize altın basabiliyorsunuz. Yani mesela ben şu an istesem buna basabilirim yani. beş bin ama basmayacağım. Çünkü o yüz on bir bin var. <laughs> Çok fazla. Evet, yedi yüz altmış bir bin taşım var. Ee, okulda okuldaydım bu güncelleme geldiğinde. O yüzden şeye girip hemen açtım. Şoka girip hemen açtım. Ama artık Brawl Pass'im var. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Yeni bir emote da gelecek. Yani çok iyi bir şey ya. Şimdi hepsini almaya başlayalım. Ben uzatmayayım lafı. Uzat, lafı uzatmayı çok severim gerçekten.
Videodayız mı lan? <laughs> Videodayız. Tamam. yüz tane Joker kart. Çok güzel. yirmi tane Ender Joker kart. on tane Destansı Joker kart. Ve benim en çok istediğim kitaplar kitabı. Tüm enderliklerde kullanılabilen bir kitaplar kitabı. Evet, ben bununla bir on dört level kart yapacağım abi. Evet, yüz tane Joker kart yine aynı şekilde. yüz tane, yirmi tane. yüz, yüz diyorum ya. on tane de buradan bir daha geliyor. Ve bir tane Ender takas jetonu, çok güzel. <clears throat> Ve kule görünümü açıldı abi. Ben bu kule görünümünden ba- kule görünümünün kule görünümüne bayıldım. Evet, lafımı diyemedim ben. Evet, bunu kullanacağım abi. Çünkü çok güzel. Evet, neyse, ödül almaya devam edelim. on bin lira da buradan geliyor. Tamam, çok güzel. Efsane. yüz tane Joker kart, yirmi. Tamam, Joker'ları ne yapayım? Beni uzatma ya. iki tane bundan. Bunlar güzel ya. Evet, yüz tane de. Oğlum hep aynı boku vermesi benim biraz gıcığıma gitmiş bulunmakta. Tamam tamam. Ver emotu da ver. Emotu abi çok güzel ama. on bin liramı da ver. Şimdi kaç paramız oldu bizim? elli beş bin liramız oldu. Bir dakika. Lan! Ha, oyundan çıktım sandım. Emotu bir kullanak ama ya. Emotu kullanmazsak olmaz. Emotu neyin yerine alayım? Ee, hangini sevmiyorum ben mesela şimdi? Ya ikisi de kalp sonuçta. Ben bu kalbi daha çok sevdim. Ben tam burada dursun. Evet, ifade destemiz de bu. Nerede bir deste varsa kullanalım yani. Benim şeyime göre yani. Şey, desteme göre. Şimdi bu kaç para? yetmiş beş bin lira. Haydut'u üç tane daha almamız lazım. Bakın burada da bir emot veriyor. Ee, zaten e, Pass Royale'in amacı da mücadelelere sınırsız katılım hakkı veriyor. Yani bu da çok iyi bir şey. Yani şurada yenilirsem devam edeceğim abi. Yani yüzde yüz bunu alacağım. Öyle bir düşünce yaratabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada bir o ama büyücüm max. Lan! Lan! Lan bir tane kalmış. Aa dur lan, yüz bine bunu basalım. Hatta yüz bine bunu basmayalım. Şimdi ben otuzuncu kademeye bugün gelir miyim bilmiyorum ama gelmem lazım. Gerçekten gelmem lazım. Ee, bugün gelemem. Yarın sınavım var. Ondan dolayı bugün gelemeyeceğim. Yarın yarın gelirim ya herhalde. Doğru doğru. Bugün çalışacağım biraz. Evet. Güncelleme gelince de, de çok güzel oldu zaten. Abi şunu kullan kullanmayacağım daha, dur. Şimdi evet. Şimdi dur bir dakika. dört yüz tane sıradan varmış. Ben bunu tamam ha, direkten Tesla'ya gömçüreyim. Tesla'm önceden max'tı zaten biliyorsunuz ki. İlk max kartım Tesla'ydı. seksen Joker kart. Bunu direkt mini Pekka'ya bir gömçürelim.
kırk tane destansı. Oo! İskelet ordusu da max oldu abi. Şimdi bir dakika, ben Pekka, aa, Pekka dolu, Pekka dolu, Pekka doluysa tamam, bunu vermeyelim o zaman, bu dursun. Abi oğlum çok iyi oldu lan. Benim çok fazla paraya ihtiyacım var ve oyunda bize iki yüz bin lira yine sundu yani. Öncekini bitirdim, yine sundu yani. Bak bak şurada neredeydi o? iki yüz bin altın tamamladım savaş kısmındakini. Evet. Tamamlamıştım. Yine bir daha geldi. Yani oyun beni seviyor. Clash Royale bitti. Onun için mutsuzum biraz ama yani maçı alan haydut. Gel buraya. Haydut'u çok severim. <laughs> Şimdi maça giriyorum hemen. Evet, maça giriyorum. Aa bir dakika, deste. Desteği size göstermedim ama maçta görürsünüz yani. Adamın da Brawl Pass'i var. Yani almayan artık ne diyeyim. Bu güncellemede Brawl Pass'i almayan geri zekalıdır artık. Ha tabi fakir olanlara bir şey de diye, di, Türkçemiz ki. Evet, e, haydut, haydut oradan gelecek. E, sonra ona basacak. Sonra şu şuna bir gelsin. Abi bak şeyleri çok benzemiyor mu Kara Prens'le vuruş şey. E, neydi lan onun adı? Kara Prens'le kılıç, kılıç, kılıç. Aynen kılıç. Kılıçlara benziyor. Kılıç mı abi? Topuzlu bir şey işte, ne bileyim ya. Değişik bir şeydi. Abi Mini Pekka cidden onu alamadı mı? Hayır, uçup ona vurma. Hayır, uçup başa gitti. Çok mutsuzum şu anda. Çok mutlu, gerçekten çok mutsuzum. Sakınlıkla, sakınlıkla ama sakınlıkla onun şeyine basma, özel gücüne. Yoksa sıçarız. Ben de basıyorum lan. Hadi lan. Hadi seninki mi daha güçlü, benimki mi lan? Benim okçu kulesi de. Oo, kuleye vurmayın, kuleye vurmayın. Şerefsizler. Şerefsizler. Ölüyordu benim zaten salak şey. İki ha şunu kullanmış, iki iksirmiş lan. Ben ne diyorum, niye iksirim gitti? Amına koydum. Dur lan, telefonum çizildi. Bir şey diyeyim mi? Önceki video gibi olmasın bu bak, tamam mı? Bak bu şey önceki video gibi olmasın. <laughs> Lütfen lütfen. Bak önceki videoda üç üç maç mı attıydım? üç maç attım, hepsini yenildiydim. üç maçtı değil mi? üç maç olduğundan pek emin değilim ama. üç maçtı ya, üç maçtı. Hepsini yenilmiştim ama. Çok kötü bir şey. Bu arada kulak görünümü de yok. Oo, yeni emotumuzu atalım ya. Adamda da vardır bu gerçi de. Abi çok iyi değil mi? Abi çok iyi değil mi? Abi çok iyi değil mi? Adamda da var. Rakipte de var. <laughs> Çok güzel. Şimdi sen bakayım, gel bakayım şuna. Bak Mini Pekka var ya, bir ağzına sıçıyor var ya. Abi Mini Pekka var ya, şunun bir ağzına sıçıyor. Abi hayran kalıyorum ya. Yok etti geçti ya. Oo, o da öldü, tamam. Güzel tuttuk ya. Bir de Haydut'la girdik miydi? Haydut onun önüne geç ama sen. Şerefsizsin Haydut ya. Haydut neden böyle şeyler yapıyorsun? Oo, Pekka'nın görünümü de varmış beyefendi. Evet, çok beğendim ben bunu.
Mega şövalye atacağım yeri siksinler, tamam mı? Amına kodumun göt gibi mega şövalye attım. Bak hayatımda gördüğüm en boktan mega şövalye atan insanım yani şu anda. Oy. Haydi oğlum, ben adama niye saldıramıyorum bir türlü ya? Yürü git. Ben niye saldıramıyorum adama ya? Adama saldırılmıyor. <laughs> Adam iyi oynuyor ya. Adam oyunu biliyor, ezberlemiş. Hayır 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 hayır, onu çıkarma bak. O, o sıkıntılı. Şunu getirelim. Bas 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 bas, çabuk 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 ama neyse, prens vurdu ya. Şunu, şunu bir daha attım. Alan hasarı vursun yani. Canı çok fazla şu e, yeni gelen kartın, efsane güzel. üç tane geldi zaten, gösterdim size ben. E, canı çok fazla. E, vuruş hasarı yüz seksen, hiç iyi değil. E, ilk seviyesine göre diyorum tabi. Abi Mini Pekka oturtturuyor valla. Abi Mini Pekka güzel oturtturdu ha. Abi Mini Pekka zaten severim Mini Pekka'yı ya. Sevmeyen geri zekalıdır Mini Pekka. Mini Pekka çok güçlü abi. Şuna bir ye bakayım mı sen? Oo, vuramadı da ya. Çok güzel oldu. Şimdi Pekka atacaksın ona. Abi biliyoruz abi. Oyunu ezberle. Abi adamın destesini ezberledim ben. Ama bu maçı yenemeyeceğim gibi bir hissiyat var bende. Neden bilmiyorum ama adamı yenemeyecekmişim gibi bir hissiyat var. Nedenini hiç bilmiyorum. Nedenini sormayın, tamam mı? Şuraya ben bir Tesla daha atacağım. Neden? Çünkü atacağım. Atmam, atmam lazım. Hmm. Vur ona bir tane. Geberdi gitti o. Tamam. Şuradan bir dalak yapalım, bir dalak. Buradan iskelet kral. Ama abi o Pekka'yı koyma artık ya. O pek Pekka olmaz artık. Yeter, yeter, Pekka koyma. Şuraya bir havai fişekçi indirdim. Bir tane şundan bastım. Bir tane de mega şövalye indir. İndirşını yaptım. Sonra bir daha mini Pekka. Bir daha mini Pekka, o ne lan? Haydut attım. Beni biri izliyor. Ben kim o? Bilmiyorum. Ben geri zekalı. Kesin kesin ne klandan biridir ya, kim olacak? Tamam. Oo, almışız lan, almışız vallahi almışız. <laughs> Ben öyle alamadık sanıyordum. Kesin. Lan kim izliyor lan beni? Dur, klandan biri izliyor kesinlikle. Ya bu videoda şeyi bitiremeyeceğim kesinlikle. Bir maç daha atacağız ama. Ee, evet. <laughs> Bir tane video isteyeceğim. Bir dakika. Şu anda çevrim içi olan kişi kim? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ha, Enes. Enes izlemiş o zaman beni. Tamam tamam, anladık anladık. Anladık. Enes ünlü oldun lan. <laughs> Neyse. Bir maça daha girelim. Desteği gördünüz. Güzeldi. Ah, niye iptale bastım lan ben? Hı, salak. Şimdi adam, adın ne senin? Evet, King Brand. King Brand yenileceksin King Brand. Şimdi gel bakalım King Brand. Abi şu şampiyon kartların gelmesi iyi oldu mu? Bence iyi oldu gibi ya. Bilmiyorum. <sighs> Bir şey atacağım mı artık, ben saldırayım mı? <laughs> Ne yapayım abi? İnşallah bu arada var ya. İnşallah A F K'dır, video uzatır, uzattırır bana. Değilmiş. Allah belanı versin senin. Allah belanı. Bir tane vurdu lan ona. Neyse ona tek atar şimdi. Te- tek atar. Aa, olmadı ya. Olmadı olmadı. O onu alır. Şimdi büyücü de büyücü indir ona. Ama o büyücü öldü ya. Büyücü öldü abi, öldü. Eridi gitti büyücü ya. Bomba yere büyücü attım ben orada. O selamünaleyküm kardeş. Buraya bir fişekçi atsam. Efsane girdin gerçekten. Kutluyorum seni. Gerçekten kutluyorum. Tamam. O onu alır. Mini Pekka da gelir. Ağzına bir tane şakadak koyar. Onunkine de koyar. İkisi de geberir. Sonra kuleye vuramaz. Ezberledim abi oyunu. Şimdi. Ne bakacağız? Adam adam güzel oynuyor. Kesin yenileceğiz. Beni videoda rezil etmeyin artık. Bıktım. Oy. Şimdi büyücü yine çöp etmeyelim de. Edeceğiz kesin. E, ettik abi, ettik abi. Hayır. <laughs> Of of. Oha ya, dur dur. Oğlum tek attı lan, tek attı. Hem vurma vurma. <laughs> Abicim senin ağzına sıçayım ben. Hayır oğlum bir dur artık lan. Hani çok hızlı giriyorsun ha, biraz yavaş. Bak videodayım ben şu an. Bak şu an videodayım. Şöyle bir dalak yapsak. Bir dalak. Bir dalak yapalım şöyle bir. Şöyle bir de iskeletör adamlar çıkaralım. Çok güzel. Girdik mi? Girdik mi burada? Giremedik amını. Ya girse oğlum, girdik diyorum, tam giremiyoruz ya. Ya bu e, vuruş hasarı da bayağı düşük bu salan. Vur ona bir tane. Atmayacağım tomruk. Ne yapalım abi? <laughs> Ya rezillik abi, rezillik. Oğlum Mini Pekka sen her şeyi tek atıyorsun ha bu aralar, bak gözümü sevmeye başladım seni ha. Sevmeye başladım bak Mini Pekka seni. Gerçekten. Aferin sana. Aferin. Aferin. Ya o nasıl vuruyor? Niye vuruyor o ya? O neden vuruyor? Neden vurdu o kuleye şimdi? Şimdi Mini Pekka ile Haydut'la bir girelim. Bir de iki x lira ben şunun mezarlığını bir açayım. Bomba açtım tabi de. iki üç tane iskelet çıktı amına.
Neyse. Şu çok güzel tomruk olur ya. Buradan tom çok güzel bir tomruk gider. Abi adam ağzımıza sıçtı. Ben, ben diyeyim yenildik. Yenildik abi, yenildik. Şu alan hasarı vuruyor. Tamam, orada dondu kaldı. Tamam, alan hasarını vur sen. Vur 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 vur. Vur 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 al. Al biraz sen şey al ya. Ruh al oradan. Ruh kazan kazan, ruh kazan. Ruh kazan. Aferin. Amına kodum. Mezarlığına bastım. Adam biraz erken attı o şeyi. Adama saldıramıyorum nedense, çok iyi oynuyor ya. <laughs> Ben kötü oynuyorum bu oyunu ya. Hayır, dur dur dur, kuleye gelme, buraya gelin. Buraya gelin. Buraya ama ama olmaz ki. Olmaz ki öyle. Lan bir daha domuz. Lan! Hayır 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 hayır. Yavaş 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 gel. Yavaş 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 yavaş. Çok vuruyorsunuz ama çok vuruyorsunuz. Yavaş vurun biraz. Birazcık yavaş. Aman kodum yendi. Ya abi, abi güzel oynuyor. Güzel oynuyor abi. Ya diyecek bir şeyim yok. Güzel oynuyor gerçekten. Ama sınırsız yenilme hakkı olduğu için e, şunu da alabileceğim. Bu ne kadar? beş gün ya. Tamam, alırız yani, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, şimdi de abone dilenme vakti. <laughs> Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.